Hadi dersimizi yapalım anneciğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar dersimizi yapalım. Ben birazını yaptım anne sen gidince.
Tamam, devam edelim o zaman.
Hmm. Hangisinden devam edelim?
Buradan devam edebiliriz.
Tamam. Atatürk'ten mi makastan mı?
Önce buradan, tamam, makastan.
Hmm.
Bu bulmacayı yapacağız. Hepsi tamam olduktan sonra burada gizli bir sözcük var. Onu bulacağız.
Zımıs mı?
Makas.
Magaz.
Evet. Burada ne var anneciğim?
Hmm, Atatürk.
Burası ne olabilir?
A.
Büyük harfle kuzum.
<laughs> Yanlış oldu. Ta.
Evet.
<laughs>
Ata. Doğru gidiyorsun. Ata.
Tü. Ü.
Türk. Türk.
Bunda da bir sürü.
R gelmiyor mu anneciğim oraya? Bak bir tane boşluk kaldı hem de burada. Atatürk. on iki R'ye çevir kuzum, dur.
Tamam.
Aferin.
Çok basit.
K. Aferin.
Ar- Arkadaşlar aslında çok zor gibi gözüküyor ama yani gör, göründüğü gibi değil.
Burada ne var kuzum?
Pıt pıt bitti.
Evet. Hira Alya bulmaca çözmeyi çok seviyor.
E,
Ü.
T. Çok basit ya arkadaşlar.
Ç.
Bu bilmece çok güzel.
Bulmaca.
Bulmaca bilmedi.
Evet. Devam edelim kızım.
Hem çilekle devam etmek istiyorum.
Evet.
Çi.
Çi.
Le.
İyi değil mi annem o?
<laughs> Anne benim kafam gidiyor.
Olabilir annem. Olabilir.
Şimdi bunu da silmek istiyorum.
Evet. Bir de hepsini büyük harflerle yazıyoruz değil mi kuzum?
Evet.
Çi. K da küçük ola-, büyük olacak tatlım. Çi. L. Hiracığım düzgünce gider misin? Çi. L.
<laughs>
Tamam. Tamam anneciğim.
Şimdi fareye geçelim.
Tamam. Genelde harflerini büyük yaz anneciğim.
Tamam.
Ha.
Fa. Tamam, küçük olsun anneciğim. Devam et. Fare.
Ben ne örüyorum?
Fa.
<laughs> Çok komik.
Çünkü benim dediğimi yapmak istemiyorsun bence Hira. Ben büyük yaz dedikçe sen küçük harflerle yazmaya çalışıyorsun.
Hayır.
Fare. Rrr.
Aklım B'ye geçti.
Dikkatin dağıldı olabilir annem. Dikkatini ver şimdi. Hadi annem, akıllı kızım benim. Bu ne kuzum?
Veriyorum ama gidiyorum. K
K
M M
M
M
Kamera. Aferin sana. Şimdi
Şimdi
bu ne kızım? Bir dakika, önce bunu yapalım.
A
Anten mi? Anten değil mi?
M M T
Evet. An. Biraz fotokopiden gözükmüyor aslında. An, T, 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 ant, ant oldu.
M Ay yapıyorum ya.
Ant, E gelecek değil mi?
Evet. Alt. Askeri silsem iyiydi ama bu neye benziyor acaba?
Şarjım bitiyor anneciğim. Anten. Aferin sana. Şimdi
Ama şunu yapmaya ha gerek var.
bak bu, bu ne annem?
Na.
Nar.
Söyleyeceğim.
Nar. Büyük harflerle kuzum hep. Orası ne oldu annem?
Anne. Anne söyleyeceğim Efe.
As. Ker.
Anne. Anne Efe.
Evet. Orası ne oldu? Kek. Aferin sana.
Şimdi hemen şunu da çözelim.
Evet. Bir neymiş?
A.
A.
iki, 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 iki.
İki neymiş burada?
Aferin çıkacak.
F.
Hani kesin aferin çıkacak.
Üç ne annem?
Anne. Ee, anne. Anne aferin çıkacağı belli.
Dört nerede? Hemen bulalım dördü.
Dört, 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 dört. Abla. Abla. Dört yok. Ha buradaymış.
R. Beş nerede kızım?
Bir. İyi.
İ.
İyi gerçekten.
Burada. Evet.
Anne r, işte şey çıkacak. Abla. Ya abla.
Altı ne annem?
Aferin.
Hmm. Aferin sana. Tebrikler.
Abla.